Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi güncel durumu ile ilgili bakalım kartlar bize neler konuşturuyormuş. Bunları size aktarıyor olacağım. Evet canlarım, bir bakalım istiyorum. Bu hafta yeni ay koç enerjisiyle beraber neler kartlar gösteriyor, neler olabilirmiş. Bunları soralım istiyorum ve bakalım istiyorum detaylı şekilde. Evet. Öncelik olarak ruh ve enerji haline bakalım, tamam mı? Daha sonrasında tek tek kart çekeceğim. Daha doğrusu bütünüyle bir yorum alacağım. Tek tek takıldığımız yerde kart çekiyor olacağım. Tamam mı canlarım? Evet canlarım benim. Benden de bireysel danışmanlıklar da almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Ve eğer bu tarz konularımızın da devamının gelmesini bekliyor ve istiyorsanız kanalı takip etmeyi, videolara bol beğeni ve bol yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Ve zaten bu kanalda kanala abonesi için yorumlar yapılmakta. Eğer kanala abone olmadan yorumlarımı izliyorsanız ve dinliyorsanız yapmış olduğum yorumlar sizlere çıkmayacaktır. Çünkü aldığım niyetler bu yönde canlarım. Tamam mı? Evet. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Sevgili aklınızdaki kişi, bu haftaki güncel ruh ve enerji hali nasılmış? Bize bir kartı atsın bakalım. Şimdi diyor ki bak, başını gömdüğü kumdan çıkardığını ve bazı şeyleri daha net düşündüğü, daha net anladığı ve bazı şeyleri daha iyi gördüğü ve deneyimlediği bir haftada olduğunu söylüyor. Ve biraz da sessizliği, sakinliği tercih ettiği, biraz kendi halinde kalmak istediği ve bir konu hakkında start verdiği, yani bir şeylere başladığı, belki farklı şehire bakın bu hafta yolculuk yapabilir, gidebilir. Başka şehirle ilgili gündemleri olabilir. Ama bak bu hafta net olarak bir konu hakkında diyor ki bu yolu alacağım, bak bu yönde olacağım ama bu yönde olurken derin nefes alacağım ve huzura kavuşacağım. Huzur istiyorum, rahatlık, bolluk, bereket istiyorum dediği bir enerji portföyü var. Detay alalım. Biraz daha bakalım enerji haline. Diyor ki güç bulmak istiyorum. Bak yeni ay etki altında. Ve bu yeni ayla beraber ilişkinizde veya durumunuzla veya seninle ilgili bazı şeyleri hani görmüyorken daha net bu hafta bu kişi görecek. Peki ne gibi? Bak yeni başlangıçtan görüyor musun? Yani şu var canlarım ve evet bak bu hafta kendisinin bir bireysel danışmanlığa, böyle bir rehberliğe ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Çünkü bak bir şeylerin farkına varıyor.
Değerinizin, sevginizin, varlığınızın ve size karşı ne yaşattı, ne yaptı bunların farkına varıyor. Ama sana karşı bunu nasıl kanıtlayabilir? Sana karşı bununla ilgi nasıl gelebilir? Hani kendini nasıl ifade etmeyi bilemiyor. Ve bundan kaynaklı bir danışmanlığa, bir yardıma ihtiyacı olduğunu, belki de sizin bu kişinin yardımınıza ihtiyacı olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü bu kartın da verdiği tema aslında bazen de bu yönde gelebiliyor canlarım. Yani sizin varlığınızı bakın bu kişinin ihtiyacı da var söyleyebilirim bu denli de. Devam edelim. Size karşı enerji hali peki nasıl bu hafta? Sizi gizli gizli takip ediyor. Sizi merak ediyor. Siz acaba ne paylaşıyorsunuz? Ne durumdasınız? Çok takip ettiğini ve siz yokken yanında kendini bu kişi çok da yalnız gördüğünü, yalnız hissettiğini. Evet canlarım, bak sizin bu kişiye karşı güven eksikliği yaşadığınızı düşünüyor. Ama merak etmeyin, kendisinin de bu birlikteliğe karşı güvensizliği var. Hani nasıl olacak, nasıl bir ilişki olacak, ne yapmalıyım, nasıl olmalı, hani böyle bir güven eksikliği, güvensizlikle ilgili temaları var ve bundan kaynaklı diyor ki bak beslenmek istiyorum, senden güç almak istiyorum, senden destek, manevi bir güç bulmak istiyorum, senden sevgi görmek, senden ilgi görmek, senden ışık görmek istiyorum dediği bir güncel enerji durumu var, belirtebilirim. Evet ve son olarak bir daha çekelim. Aklınızdaki kişinin size karşı ruh ve enerji hali nasıl? Biraz daha detaylandırmak isterim. Ve sizi bak bu hafta çok içinde hissediyor ve evet bak rüyalarında bu sizi bu hafta görüyor ve size karşı yoğun bir arzusu ve cinsel isteği de var. Ama ne olursa olsun bu hafta aklınızdaki sizinle bir uyum içerisinde olmak ve bir yeni başlangıç yapmak ruh halinde olduğunu belirtebilirim. Genel enerji halinde bunlar gelmekte size karşı. Peki. Peki. Gel bakalım. Bu hafta aklınızdaki kişi size karşı ne durumda? Aa, sizi çok hissediyor. Özellikle bak size karşı yoğun bu hafta bu kişi telepati bağı gönderiyor. Enerji bağı gönderiyor ve sizi bu kişi çok hissediyor. Ve size karşı bu hafta duyguların çok yoğun olduğu ve tamamen sizi arzuluyor ve sizinle birlikte olduğu olacağı zaman dilimleri bakın bu kişiyi kendi içinde çağrıştırıyor, hissediyor. Hani deriz ya, neyi çağırırsan o olur, dikkat et. Ne hani hele ki aklında ne var buna dikkat et. Çünkü niye? Olabilir. Ortaya çıkabilir. Heh.
Bu hafta bu kişi sizinle birlikte olduğu zamanları düşünüyor ve evet sizi bak bu hafta çok derinden, çok kalben bu kişi hissediyor ve sizi rüyalarında görüyor söyleyebilirim. Bilinçaltı olduğu gibi sizde dolu ve size karşı bak şu da var. Size karşı bu kişinin bu hafta 6. hisleri çok aktif. Hani böyle sizi rüyalarında görüyor, sürekli zihninde varsınız ve hele ki sizi pişmanlıkla izliyor. Yaptıklarının idrakinde olmak. Ben ne yaptım? Hele ki böyle devrede bir kopukluk, bir ayrılık, ondan kaynaklı böyle devrede bir mesafe, bir uzaklık girmiş ve ben ne yaptım dediği ve güçlü durmaya çalıştığı da bir güncel durumu söz konusu. Devam edelim. Sizinle mutlu olduğu zamanları düşünüyor. Hani böyle mutlu olduğunu, mutlu olduğu zamanları bakın bu kişi düşünüyor, çağırıyor. Hani o enerjiyi çağırıyor. Ama yine kendisi bir hamle yapma konusu çok yetersiz. Çekindiği, korktuğu, ürktüğü konular olduğunu kişinin kartı gösteriyor. Ve bir de güçlü durmaya çalışıyor. Bak dünya ve kader çarkı. Ama ne olursa olsun bu hafta bu kişi size çok güçlü bir enerji akışı gönderiyor. Telepati bağı, gönül bağı ve hani hem siz hem de bu kişi sizi rüyalarında görebilir. Çok ciddi bir kanal söz konusu diyor kartlar. Ve net olarak bu kişi sizinle uyum içerisinde güzel bir ilişki yaşamak isteği var. Ama bunu nasıl yapacak, nasıl olmalı, hani yeniden nasıl bir start verecek bilemediği bir form var. Ve senden de bakıyor bir enerji gelmiyor. Nasıl olacak diye de daha da düşündüğünü görüyorum ben özellikle. Bir de şu var, bu hafta güncel durumuyla alakalı bak. Baba veya kendisi baba olabilir. Ev, yuva, aile konuları çok gündemde. Ve hani biraz kendini soyutlamak istediği, soyutladığı da bir formu var ve bir de bir konu hakkında diyor ki güçlenmek istiyorum, toparlanmak istiyorum dediği de bir güncel durum söz konusu. Peki sizinle ilgili neler düşünüyor diye bakalım bir de. Bu hafta aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor bu hafta? Bir göstersin bakalım. Kupa ikilisi bak. Barışmak, kavuşmak, bir arada olmak, uyum, denge içerisinde olmak istiyorum diyor. Kavuşmak istiyorum diyor. Nasıl olacakmış bu? Ama kendi gururuna yenik gelemiyor bazı konularda. Ama yine sana karşı bir adım atmak, bir barış çubuğu uzatmak istiyor. Hani böyle netliğe kavuşturmak kelimesi, kendini ifade etmekle ilgili kelimeler istiyor ama bir yandan böyle hani kendi içinde gurur yaptığı, kendine yediremediği konu ve gündemleri olduğunu da belirtebilirim açıkçası. Evet.
Bir dakika. Evet, gel bakalım. Biraz daha ayrıntı alalım. Sizinle ilgili bu hafta neler düşünüyor? Aa, bak bu hafta bu kişi sizi diliyor. Dua kartı geldi. Sizi diliyor özellikle. Hani sizi özlüyor. Birlikte olduğunuz zamanları, birlikte olduğunuz anları düşünüyor ve kaybetmekten korkuyor. Kaybetmekten korkuyor. Bak şimdi bu kendini ifade etmeye çekiniyor. Bazı konular var, tamam mı? Gelemiyor. Ama diyor ki ben böyleyken ya seni kaybedersem, ya benden vazgeçersen ya da devreye birini alırsan, hayatına birini alırsan. Çok düşündüğünü görüyorum ben bu konuyla ilgili. Peki ne olacak? Hani madem korkuyorsun, bir adım atacak mısın peki bununla ilgili bir durumun, bir şeyin olacak mı? Bir şey değil mi edecek? Hele ki bak çok düşünmüş bazı şeyleri. Hani böyle ölçmüş, tartmış, mantıklı şöyle demiş, duygusu böyle demiş. Yani çoğu şey böyle delege etmiş, incelemiş, ölçmüş, tartmış ve diyor ki en sonunda doğru yolu buldum ve kendimi duygularımla ifade edeceğim. Çünkü bunu uzun zamandır düşünüyordum diyor. Kendini ifade edecek. Hele ki seni hangi konuda kırdı, incitti ve seni hangi konuda savunmasız bıraktı. Seni hangi konuda yaraladı? Bunların farkındalığı ile sana karşı bir hamle yapması durumu söz konusu ve emin ol bu hamleyi sana attıktan sonra o kadar rahatlıyor ki. Çünkü çok düşünmüş. Hani böyle uzun zamandan beri hatta düşünüyor, ben bunu nasıl ifade edeceğim, bu durum ne olacak? Çok düşündüğünü görüyorum ve bundan kaynaklı derin bir rahatlama durumu da söyleyebilirim. Peki bana şunu göster bakalım. Duyguları peki size karşı tam olarak ne yönde, ne durumda? Bir şey değil mi? Bu sizi çok özlüyor. Çok da arzuluyor, seviyor da ama işine gelmiyor. Hani kendi kendine diyebiliriz ya, hani adeta acı çektiriyor. Gerçekten aynen böyle bir tablo var canım. Yani kendi kendine acı çektiriyor ve kendi kendini yıpratıyor. Bak aslında bir şeyler için elinde kapı var, şans var, fırsat var ama kendi kabuğuna dönüyor. Hayır diyor, korkuyor, inzivaya çekiliyor ve isteksiz yaklaşıyor. Ama bak aslında elinde potansiyel var, gelebilir ama hani böyle yanaşmıyor, çekindiğini görüyorum. Ama duygularında aynı zamanda şu var, geçmişe mazi yapıyor. Birlikte olduğunuz zamanları düşünüyor ve bunlara özlem yaptığını da söyleyebiliriz. Peki, şunu bahset bakalım. Peki bu hafta size karşı hamlesi ne yönde olacak? Ben bunu almak istiyorum. Size karşı bu hafta hamlesi ne yönde olacak?
Kupa üçlüsü. Kupa, ha tamam. Para prensi ve ölüm kartı. Bak, negatif olan ne varsa, sıkıntı, böyle devreye mesafe veren ne varsa bunları bitirdiğim ve devre daha böyle içten, daha duygusal hamleler altta, daha böyle kendi duygu ve düşüncelerini daha net olarak ifade ettiği bir hamleden kart bahsediyor. Hele hele ki haftanın 3. veya 5. gününü söyleyebilirim. Bununla ilgili bir potansiyel var bu hafta belirtebilirim canlarım. Peki. Bana şundan bahset bakalım. Size karşı aslında iç dünyası ne durumda? Hani bunlar evet var ama hani bir de görünmeyen yüz vardır bilirsiniz. Bu nedir? Hani size karşı görünmeyen, size göstermediği, yansıtmadığı, impoze etmediği yüzü nedir? Ay, kupa şövalyesi. Bunun maddi sorunları var bir yandan canlarım veya bazılarınızın bu kişiyle ilgili devrede ev, yuva, aile, belki kendi evli, belki kendi baba veya ebeveyn, hani bir çocuk sahibi olabilir veya bir sorumluluk sahibi. Bundan kaynaklı diyor ki bak kafamda soru işaretleri var. Sana ben bundan dolayı duygularımı yansıtamıyorum ve sana bundan kaynaklı duygularımı ifade edemiyorum. Ve cidden çıkmazdayım ve ben bu durumdan nasıl çıkacağım çok düşünüyorum diyor. Sana böyle gelgitli olmalarım, dengesiz olmam ve seni bazen kırıp dökmelerimin sebebi bundan kaynaklı aslında. Yani ben bile isteye bunları aslında yapmıyorum da dediği de bir enerji formu olduğunu söylüyor. Yani kafam çok karışık. Nasıl düşüneceğim? Ne hani olacak, ne işte düşünmeliyim. Bunları bilemiyorum dediği de bir enerji foyu var. Biraz daha ver bakayım. Size göstermediği, belli etmediği yüz durum ne iş dünyasında? Sizi çok merak ediyor, çok konuşmak istiyor, duygu, düşünce, kendini net olarak adil şekilde ifade etmek istiyor ama kendini geri çekiyor diyor. Peki kendini ne gibi ifade etmek istiyor? Biraz da bunu göster bakalım. Peşinizden koşmak, sana göründüğü gibi davranmamış, sana olduğu gibi davranmamış bu. Ve diyor ki bununla ilgili sana net ve dürüst olacağım, olmak istiyorum diyor. Hani görünmeyen yüzü. Bak sana karşı çok içten bir zaafı ve çok içten bir tutkusu, bağlılığı var. Ama sana bunu hiç yansıtmamış ve sana sürekli böyle dengesiz davranmak, gel git olmak, kibirli, egolu olmak ve savunduğu bir hayat, savunduğu bir standartlar, hep bunların peşinden gitmiş ve hep doğruluk kavramında olmuş. Ama sana aslında ne kadar içinde yoğun bir sevgi ve yoğun bir bağlılık var. Bu bahsettiğim durumlardan kaynaklı yansıtmamış ve hep devreye bunlar engel olarak çıkmış diyor ve senin peşinden bu kişi adam akıllı gelememiş. Hep böyle bunu engelleyen insanlar, durumlar olmuş diyor. Peki.
Şunu göster bakalım. Peki bu hafta size karşı ne yapacak? Bir göster bakalım biraz daha. Bu hafta aklınızdaki kişi size ne yapacak ve nasıl davranacak? Biraz daha ayrıntı ver. Kılıç altılısı, kılıç dokuzlusu, kupa sekizlisi ve kupa yedilisi. Şimdi öncelik olarak geçmiş konusu çok gündemde olacak. Hele ki ne için ayrılırdı? Ne için devreye mesafe girdi ve ne için devrede kopukluklar oldu ve devrede ne gibi hayal kırıklığı yaşandı, hangi konuda yaşandı ve değdi mi? Önce bunlar konu gündem olacağını gösteriyor kartı ve devam edelim. Ve sonrasında bak diyor ki sonrasında bazı çoğu şeyin ortaya çıkacak. Ne gibi biliyor musun? Kendini hiç olmadığı kadar ifade etmesi, içindeki o çocuğu, içindeki o kişiliği bu hafta diyor ki kart özgür bırakacak ve diyor ki sana olduğu gibi davranacak ve sana görünmediği gibi olacak. Ne gibi? Bu insan sana kendini saklıyor, duygularını, sana karşı niyetini saklıyor. Çünkü bağlı bulunduğu sorumluluklar, bağlı bulunduğu şartlar gereği saklıyor. Ama bak bu hafta sana hele ki neden sırt döndü? Niye senden ayrıldı? Veya sana karşı neden hep böyle devreye kopukluklar, hani böyle bir eli kapıda sinyalini veriyor. Bu hafta bunları böyle içtenlikle ortaya çıkardığı ve yeni bir başlangıçtan da kişinin kartı bahsediyor söyleyebiliriz. Peki yani şu var, kendini hiç olmadığı kadar dürüstçe ifade etmesi ve bu birlikteliğe bir start, bir başlangıç vermesi tutumunu kart göstermekte. Peki siz bu durumda ne yapmalısınız diye bakalım. Siz ne yapmalısınız? Bak canın yanıyor. Lütfen hani canım yanıyor, canım şimdi yanıyor diye gerçi insan canı yanıyorken nasıl değil mi susabilir, o da var. Sana yaptıklarını unutamıyorsun, hazmedemiyorsun. Belki seni aldattı veya seni kandırdı, yalan söyledi, kalbini kırdı. Ve sen bundan dolayı buna patlamak, hani bu içindekini böyle ona kusmak, bağırmak istiyorsun. Ama bak merak etme. Bu tutum değişecek. Devrede aşk galip gelecek. Sen hani sen de farkında olmayacaksın. Bak içindeki kızgınlık, öfke hani buna hakim olamayacak. Çünkü aranızda çok güçlü bir tutku var. Çok güçlü bir haz var, arzu var. Ve diyor ki siz zaten birbirinizi görür görmez bu çekim başlıyor diyor. Ve hani ne sen ne de o birbirinizi gördüğünüz anda yapamıyorsunuz ve birbirinizi cidden çok yoğun derecede şimdi düşürüyorsunuz, arzuluyorsunuz diyor. Diyor ki ve bu hafta aşk galip gelecek, tutku galip gelecek olduğunu ve bu hafta tensel uyum cinselliğinde hani biraz da gündemde bulunabilmesinde kartlar söylüyor açıkçası. Peki gel bakalım. Şunu göstersin bize. Bu hafta peki siz ne yapmalısınız diye bakalım.
Diyor ki bak bütün yaşa olanları ve durumları akışına bırakmalı ve bazı şeyleri oluruna bırakmalısın diyor senin için. Ve evet bak bu hafta sana bu kişi ne yaptı ne etti bunun bilinci ile sana şimdi gelecek. Ama diyor ki lütfen ego, hırs yapmamaya özen göstermelisin. Hani böyle onun ne kadar pişman olduğunu gördükçe açıkçası sen şu durumda olma. Daha fazla çektireyim, daha fazla edeyim tutumunda olma diyor. Ve senin bu hafta bireysel danışmanlığa ihtiyacın var ve diyor ki bak sen kendi yaptıklarınla onu sana karşı yapmış olduklarını aynı kefeye koyma diyor kartın. Ve diyor ki adammışlık hissinden çık, kendini bir konuya ve bu duruma karşı da adama diyor. Kartın verdiği tema gereği söyleyebiliriz. Peki melek kartının verdiği figür nedir diye bir bakalım. Sizin için. Harekete geç. Bu durumda hakikatinden haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor. Aldım, kabul ettim, şifa olsun. Bak sevgi kelimesi var. Kendini sevgiyle savun diyor senin için. Sevgili melek kartının verdiği figür söyleyebilirim. Ve bir tane daha çekmek istiyorum. Bu durumu düzeltmeye yardım etmek için diğer kişinin bakış açısını merhametle gör diyor. Evet. Evet. Canlarım benim, şifa olmasını temenni ediyorum. Evet canlarım. Benden bireysel danışmanlıklar almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Ve eğer bu tarz konularımızın da devamını gelmesini bekliyor ve istiyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol da yorum yapmayı unutmayın demek sizlere istiyorum. Evet canlarım, kendinize çok çok sağlıcakla bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.